Dokuzar dokuzar ritmik sayma. Merhaba, ben dokuz. Hazır mıyız? Başlıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz. Harika. Şimdi tekrar. Hazır mıyız? Başlıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz. Harika. Şimdi tekrar. Hazır mıyız? Başlıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz. Harika. Şimdi tekrar. Hazır mıyız? Başlıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz. Harika. Şimdi tekrar. Hazır mıyız? Başlıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz. Harika. Şimdi tekrar. Hazır mıyız? Başlıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz. Harika. Şimdi tekrar. Hazır mıyız? Başlıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz. Harika. Şimdi tekrar.
Hazır mıyız? Başlıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz. Harika. Şimdi tekrar. Hazır mıyız? Başlıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz. Harika. Şimdi tekrar. Hazır mıyız? Başlıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz. Harika. Şimdi tekrar. Hazır mıyız? Başlıyoruz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz, yüz sekiz.